Feda olsun. Tolgalar bitmez. Bitmez Tolgalar. Çok Tolgalar var. Bölemezler bu vatanı.
Tolga Ecebalın yirmi yedi yaşındaydı. İki çocuğu vardı. on beş Temmuz gecesindeki hain kalkışmayı öğrenir öğrenmez vatan savunmasına koştu.
Oğlumun yanındaki arkadaşı bağırıyordu. Bırakın, bırakın diyordu. Baktığımda yerde beyaz pantollu bir çocuk gördüm. Eyvah dedim. Baktığımda oğlumdu.
Tarkan Ecebalın'ın o an dünyası başına yıkıldı. Oğlunu hemen hastaneye kaldırdı. Ancak kurtarılamadı.
Çok yaralı geliyordu. Baktığımda şehit olmuştu. Feda olsun.
Tolga Ecebalın'dan geriye iki yetim çocuğu ve gözü yaşlı ailesi kaldı.
Babamı özledim. Babamı istiyorum dedi.
Hakkını bana helal.
Dedim baban şehit oldu.
Şehit Tolga Ecebalın her gün bu kapıyı açıp işte bu odaya giriyordu. Burası onun yatak odasıydı. Hemen sağ tarafta görüyorsunuz. Bebekliğinden yirmi yedi yaşına kadar birçok anısı çerçeveletilmiş. Hemen yanında şehidin Türk bayrağıyla donatılmış yatağı mevcut. Hemen onun yanında sünnetlik kıyafetinden damatlık kıyafetine kadar birçok anısı bu odada sergileniyor. Burası da Şehit Tolga Ecebalın'ın bir başka odası. Ecebalın çocuklarıyla en çok vakti işte bu odada geçiriyordu. Hemen sağ tarafta tutu takımın formalarını görüyorsunuz. Yukarıda formayla çekilmiş ve maçta olan fotoğraflar. Hemen sağ tarafta özenle temizlenmiş ayakkabıları var. Hemen onun yanında kışın giydiği kıyafetler. Yukarıdaysa birçok anısının yer aldığı çerçeveletilmiş fotoğraflar var. Bu odaya girdiğinizde hem elleriniz titriyor hem gözyaşlarına hakim olamıyorsunuz. Çünkü bu odada Şehit Tolga Ecebalın'ın o geceye ait izleri var. Kanlı ayakkabısından yüzüğüne, o geceye ait telefonu, birçok iz işte bu vitrinde sergilenmiş. Hemen yukarıda Edirne Kapı'daki Şehitler Ordusu'na katılmadan önce Ecebalın'ın babasının gasilhanedeki son dakikaları var. Hemen sağ tarafımızda şehide ait iki bir başka kıyafetini görüyoruz. Hemen yanında çerçeveletilmiş şehidin, şehidin babasının, ailesinin birçok fotoğrafı duvarda sergilenmiş. Evin her yerinde şehide ait anıları görmek mümkün. Hemen yanında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Tarkan Ecebalı'ya özel olarak gönderdiği Türk bayrağını görüyoruz.
Müzede on beş Temmuz şehitlerine ve Tolga Ecebalın'a ait de bir anı defteri düzenlenmiş. Buraya gelen ziyaretçiler bu deftere duygu ve düşüncelerini yazıyorlar. Ne yazsak az gelir ama biz de kısaca duygularımızı kağıda döktük.
Şehit babası Tarkan Ecebalın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın referandum çağrısına da tam destek verdi. Şehitler için evet diyeceğiz dedi.
Şehit babaları için, o mermi yiyen gaziler için, o tokat yiyen Türk kadınları için, şehit anneleri için, şehit çocukları için, Allah için buradan bu on beş Temmuz'u taçlandırarak çıkacağız. O gece yaşandı bitti değil. İşte bunu biz öyle bir hale getireceğiz ki o gecenin devamı bu. Gideceğiz, evet diyeceğiz. Gideceğiz, evet diyeceğiz.